Gün ortasına hoş geldiniz değerli izleyenler. Bir saatlik yayın kuşağımız yaklaşık bir kısmında Sayın Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati'nin açıklamaları vardı ama bize kalan süre içerisinde yine önemli konuklarım var. Hemen bir tanesi yanı başımda Başak Kural. Hem güzel hem akıllı diye şöyle takdim etmek istiyorum.
<laughs> Merhaba, hoş bulduk.
Hoş geldiniz. eLogo Genel Müdürü. Şimdi Başak Hanım'ı görenler ufak tefek anlayacaklardır. Tanıyanlar sektörden. Konumuz dijitalleşme meselesi, e-dönüşüm meselesi. Şu özellikle Covid'in hani şu kaldıraç etkisi yarattığı. Başak Hanım'ın yıllarca ekiplerini müşteriye anlata anlata dilinde tüy bitip de bir türlü anlayamadıkları <laughs> hizmet ya da ürünlerin bir anda tabii ki salgınla beraber cazibesinin artmış olması.
Kesinlikle.
Genel anlamda çerçeveyi böyle belirleyelim ama daha spesifik bir yerden ilerleyeceğiz. Çünkü malum bir Temmuz itibariyle aslında daha yüksek cirolu firmalar zaten bu yükümlülüğün altındaydılar. Ancak bir Temmuz itibariyle cirosu beş milyonun altında olan firmalar artık e-arşiv fatura, e-fatura, e-irsaliye, e-defter, e-S M M ben bilmiyorum açın, E'ler silsilesi halinde.
Evet, bir sürü e-devlet ürünleri diyelim.
Yani tüm bunların sistemine geçmek zorunda bırakıldılar. Önemli bir ne diyeyim e, uygulama, bir şey, zorunluluk diyelim, yük, yükümlülük.
Evet.
Dolayısıyla biraz hani şirketlerin de kafası karışık olabilir Başak Hanım. Buradan başlayalım isterseniz ama yine de biz şöyle bir giriş gelişme sonuç yapalım.
Tamam.
E, çünkü dijital dönüşümde siz şirketlere çözüm ortağı olan bir firmasınız. Biraz dijital dönüşümü anlatın bize. Orada işler nasıl gidiyor? Bir de dijital dönüşüm ne sağlıyor şirketlere? Ne için gereklidir? Nedir ve ne için gereklidir?
Tamam. Çok kısa bir dijital dönüşümden başlıyorum. Teşekkür ederim sorunuz için. Ee, çok keyifli sizinle birlikte olmak. Ee, biz logo tarafında, E R P tarafında zaten firmalara dijital altyapı sağlayan bir teknoloji firmasıyız.
Hı hı.
Yıllardır da bunu muhasebe ve farklı konularda yapıyoruz. eLogo tarafında ise bu muhasebeyle dijitalleştirdiğimiz elektronik ortama taşıdığımız birçok veriyi artık hem faturalarla elektronik ortamda hem de dönüşüm dediğimiz zaman biliyorsunuz sadece teknolojinin dijital ortamda kullanılması değil, oradan bir otomasyonla verimlilik et, elde etme ya da iş süreçlerinde bu dijitali kullanma, teknolojiyi kullanarak hem müşteriye hem de iş süreçlerinde fayda sağlamayı anlatıyoruz.
Hı hı. Evet.
Biz de bunu nasıl yapıyoruz? Aslında e-fatura diye bahsettiniz. Bütün e-belgelerin ucuna farklı katma değerli servisler takarak ve katarak finansal kurumlara, e, kredi isteme, e, firmanın kredibilitesini anlama, iş sürecindeki muhasebeleşmeyi otomatikleştirme gibi köprüler atarak ekosisteme bağlıyoruz.
Hmm.
Dolayısıyla biz firmaların dijital dönüşümünü aslında bu tarz akıllı köprülerle sağlıyoruz diyebilirim.
Evet, yani bir data yönetimi aynı zamanda bu değil mi?
Kesinlikle.
Yani e üzerinden, e, internet üzerinden de ciddi anlamda firma ile ilgili de büyük bir data.
Üzerimizde çok ciddi bir data var.
Evet, var.
E, saklıyoruz da. Dolayısıyla bu datanın e, firmaların kendisi için anlamlı olacak hale getirme ya da finansal kurumlar için anlamlı hale getirerek firmanın finansal kurumlar nezdindeki kredibilitesini arttırma.
Hı hı. Evet, hem itibarı hem kredibilitesi.
Bu sayede kesinlikle öyle. Nakit akışını buna göre düzenleme, ne zaman sıkışacağını anlayıp ona gerekli alarmı sunma. Bu alarm üzerinden de eğer ihtiyacı varsa uygun teklifle bankalardan ya da finans kurumlarından faturasını göstererek ya da e-defterini göstererek kredilendirilmesini sağlıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Evet. Şirket açısından aslında hem işleri kolaylaştırıyor bir anlamda, ha zorlaştırıyor, tablo çok net ortaya çıkıyor değil mi?
Kesinlikle.
Şirketle ilgili data da çok net ortaya çıkıyor.
Data çok net ortada. Bunun şöyle bir faydası var. Şimdi bir sürü farklı ortamda girip, internete girip, E R P'ye girip, bankaya gidip işlem yapacakken aslında tek platform üzerinden birçok işlemini saniyeler içinde halletmeye başlıyor.
Hı hı. Evet, evet.
Dolayısıyla kargo, kağıt, bunun hatası, karşı tarafın mutabakatı, tahsilatı gibi birçok süreç firma için aslında saniyeler mertebesine inmiş oluyor.
Hı hı. Evet. Köprü derken sizle firma arasında bir köprü mü oluşuyor yoksa şirketin kendi içerisinde in-house otomasyon sistemine bağladığınız, entegre ettiğiniz yazılımlar vesilesiyle mi yapıyorsunuz işi?
Aslında e, firmaların kullandığı yazılıma göre çok değişiyor. Biz bir kere şeyin altını çizmek isterim. E, logo ve benzeri iki yüzden fazla yazılıma bağlıyız. E-logo olarak E R P'ler üstü, aynen.
Hmm. Evet. Biraz tanıyalım da e-logoyu yani tam tüm hizmetleri ve e, ürünleriyle.
E, teşekkür ederim. Aslında entegratörler, E R P'ler üstü bir çözümüz. Bugün de iki yüzden fazla yazılıma bağlıyız. Ne tarz yazılımlar? Otel yazılımları, hastane çözümleri, E R P'ler, fatura kesilen postlar.
Hı hı.
Bugün sokakta da birçok yerde postla ya da artık işte V U K beş yüz yedi çıktı, telefon üzerinden fatura kesme mümkün olacak. Bu tarz tüm sistemlere entegre oluyoruz ve firmaların uygun sistemlerini buraya bağlıyoruz. Bazılarını, dolayısıyla biz tam arada bir köprü gibi düşünebilirsiniz bizi. Bir tarafını mesela Akbank'la çalıştığımız bir iş var. Bir tarafını oraya atıyoruz, bir tarafını firmaya atıyoruz.
Hı hı.
Onları da bir araya getiriyoruz.
Yani yazılımı siz mi veriyorsunuz? Anlamaya çalışıyorum Başak Hanım.
Evet.
Yazılım da sizden çıkıyor mu yani?
Bizim de yazılımımız var. Başka yazılımlara da entegreyiz.
Anladım, anladım.
Evet.
Yani e-logo olarak aynı zamanda siz bir yazılım firmasınız.
Kesinlikle bir yazılım.
Bünyenizde de in-house ya da çalıştırdığınız yazılımcılarınız var.
Evet. Evet.
Son derece önemli. Şimdi biraz bu yükümlülüğü de biraz daha altına çizelim. beş milyonun altında olan firmalar için ortaya çıkan bir yükümlülük bu. Aslında tabii e, baktığımız zaman devletin böylesi yükümlülükler getirmesi de herhalde e, dijitalleşme hızını kat kat artırıyor, değil mi?
Arttırıyor.
Yani bir yandan da aslında devlet orada kaldıraç etkisiyle.
Doğru.
Bir yandan devletin de tabii takip etmesi gereken bir data var. Ama öte yandan da bu tip yükümlülüklerle firmalar istemeseler de dahi dijitalleşmeye bir kaynak ayırmak durumunda kalacaklar.
E, kesinlikle öyle. Ee, güzel bir şey. Geçen hafta Atina'daydım. Avrupalı E-Faturacılar Derneği toplantısında çok ilerideyiz. Mevzuatlarımız sebebi ve sistemin iyi kurulması sebebiyle.
Evet, şaşkınlık verici değil mi? Yani Avrupa'nın pek çok ülkesine göre bu arada.
Ee, çok iyiyiz ve bize soruyorlar. Birkaç kere de e, ente, lider entegratör olarak farklı e, ülkelerin gelir idarelerini aslında bizim gelir idaremizle bir araya getirip buradaki case study'yi, yapılan başarılı işleri oraya aktardık.
İlk duyduklarında firmalar dediğiniz gibi bu konudan çok hoşlanmıyorlar. Fakat buna başladıkları zaman faydasını görüyorlar. Bizi Sarıkamış'tan bile bir müşterimiz aradı, bir müşterimizin yan komşusu aradı, dükkan komşusu, kargo şirketi. Yanındaki teknik servisi ana firması zorunlu tuttuğu için geçmiş, gönüllü bir geçiş yapmış.
Hı hı.
Yani zorunlu değil, yüzde yirmi yirmi beş civarı aslında gönüllü geçiş yapanlar var.
Hı hı.
Ben de geçmek istiyorum dedi.
Yani beş milyonun altında olmasına rağmen bugüne kadar geçen var mıydı cirosu?
yüzde yirmi yirmi beşe geldi gönüllülük çünkü faydayı görmeye başladılar.
Hmm.
Fayda da dediğim gibi bu sadece kağıdı gönderme, karşı tarafın onu doğru zamanda alması, hatalıysa geri gönderecek, bir daha düzeltilecek o fatura gibi bir operasyon var.
Evet.
Bunun dışında da üzerine bir sürü akıllı sistem kuruyoruz. Bu yüzden çok değerli. E, dört milyon oldu bir Temmuz'da. beş milyon dört milyona indi. Seneye de üç milyona inecek. Aslında long tail'deki küçük e, birçok firma artık e, e-fatura kullanmaya başlayacak.
Hmm.
Başladı ve başlayacak.
Hı hı. Ciddi bir hız e, ama dediğim gibi devletin de burada katalizör etkisini mutlaka görmek gerekiyor. Çünkü dünyanın en çok herhalde e-dönüşümü en hızlı geçiren devletlerinden birine sahibiz.
Evet.
Neye bağlıyorsunuz bunu Başak Hanım? Hani e, sanki bir şeyler önden görülmüş gibi yıllar öncesinden başladı tüm bu e, transformasyon süreci devlet içinde. Hani bugün İtalya'ya gittiğimiz zaman e, günler süren sistemler, Türkiye'ye geldiğimiz zaman tık bir pasaport başvuruyoruz, iki günde geliyor.
Evet.
Bir hüviyet üç günde falan. Hani neye bağlıyorsunuz bu kadar?
Ya burada birkaç tane konu var. Birincisi biz teknolojiyi iyi kullanan bir ülkeyiz. Ee, ikincisi benim gördüğüm, birlikte çalıştığımız için çok iyi biliyorum. Çok yetkin e, arkadaşlarımız var o tarafta da gelir idaresinde. Gerçekten bu konuya kafayı takan, altyapıyı buna göre yapan, uygun mimariyi hazırlayan ve bizim de dertlerimizi dinleyen. Ee, biz de ziyaret edip kendilerine gerekli sistemsel, tekniksel e, sorunlarımızı anlattığımızda e, açıklıkla bizi dinliyorlar. Bu anlamda proaktif bir, e, bu konuda çok proaktifiz diyebilirim. Şaşırtıcı ve mutluluk verici aslında.
Evet, evet gerçekten de. Ama teknolojiyi sevdiğimiz garanti değil mi? Tüketim boyutunda da çok sevdiğimiz.
Kesinlikle.
Biraz üretim tarafına da bakalım o yüzden sizinle. Şimdi e-logoyu şöyle bir sayın bize, tam olarak sunduğunuz ürünler, servisler tam net bilelim ya.
Tamam.
Firmalar, bizi izleyen KOBİ'ler bilsinler ki e-logoda bu, bu, bu servis ve ürünlere ulaşmak mümkün ve avantajlı mı acaba?
Evet. Ee, şimdi birincisi biz lider entegratör olarak devletin e, yükümlü tuttuğu tüm e-belgeleri, aslında sizin saydığınız e-leri, e-fatura, e-arşiv, irsaliye vesaire bilimumunu karşılıyoruz ve bunu çok iyi bir şekilde her segmente uygun terzi işi çözümlerle yapıyoruz.
Hı hı.
Bunun dışında mutabakat servislerimiz var. Fintech tarafı bizim çok önemsediğimiz bir alan. Hem kendimiz ürün geliştiriyoruz, hem startuplarla ya da finansal kurumlarla finansal ekosistemde, finansal teknolojilerle bir platform üzerinden bize bağlanmalarını ve birlikte iş yapmayı sağlıyoruz. Bu da neyi sağlıyor? Firmanın ihtiyaç duyduğu finansal teknolojiyi de bizden ya da bizim iş ortaklarımızdan, bizim platformumuz üzerinden almasını sağlıyor.
Hı hı.
Bunun dışında irsaliye ve lojistik tarafında çalışmalarımız var. E-ticaret çok önemli bir konu. Siz söylediniz Covid tarafında kaldıraç etkisi var diye.
Evet.
Kaldıraçla birlikte biliyorsunuz Covid'le özellikle e-ticaret çok büyüdü ve gelişti. Bu tarafta kesilen faturalar, ihtiyaçlar, e, irsaliye gibi ürünler çok önemli.
Hı hı.
Burada da e, ciddi adetlerimiz var. Bugün Türkiye'de kesilen üç faturadan biri elektronik ortamda bizden geçiyor. E, dolayısıyla da çok ciddi bir adet yürütüyoruz. Niye önemli? Devlet mev-
O zaman piyasa pazar açısından e, ilk sırada gibisiniz.
İlk, ilk sıradayız. Bu Gelir İdaresi'nin de çok net söylediği, bizden bile büyük olan tek entegratör sizsiniz dediği için rahatlıkla, açıklıkla söyleyebilirim.
Hı hı. Çok pardon, eLogo dediğimiz zaman hani yerli milli diye bir tanım var ya, e, tamamen içeride kurulu bir firma değil mi eLogo?
E, evet. Evet, öyle. E, logo şirketiyiz ama logo halka açık bir firma biliyorsunuz.
Hı hı.
Dolayısıyla tabii ki yabancı yatırımcılarımız da var.
Var içeride. Peki.
E, ama evet, e, yerli bir firmayız.
Türkiye'de kesilen e, tüm faturaların üçte birinin üzerinden geçtiği tabii.
Üçte biri bizden geçiyor. Geçen sene bir milyarın üzerinde belge taşıdık ve bunları saklıyoruz. Şimdi biz otuz yedi yıllık bir firma olarak logo tarafında ve halka açık bir firma olarak bunları çok ciddi güvenlik önlemleriyle saklıyoruz, tutuyoruz. Bu önemli bir konu.
Evet.
Firmalara e, devletin on yıl bu faturaları, belgeleri saklama yükümlülüğü getiriyor.
Çünkü diğer bir şirketin bir arşivisiniz, hafızasısınız aynı zamanda siz artık.
Aynen öyle. Dolayısıyla burada güvenilir bir firma, bizim gibi bir firmanın bu tarz yani rakam, fiyat vesaire terzi işi çözüm, deneyim anlamındaki faydalarının yanında aslında bence mevzuatı bu kadar iyi takip eden, arkasında da sağlam bir ekip koyan bir firma olma avantajımız da var diyebilirim.
Hı hı. O güvenilirlik son derece önemli. Hele günümüzde dijital hackerlığın geldiği boyutlar hani e, değil mi? E, göz önüne alındığı zaman orada nasıl çözüm ortakları var, neler yapıyorsunuz?
Doğru.
Hani bariyer açısından en kuvvetli olan herhalde programlar.
Aslında evet, Türkiye'de birçok e, teknolojik altyapı sağlayan firmayla birlikte çalışıyoruz bu anlamda.
Hı hı.
E, Gelir İdaresi'nin denetimlerinden geçiyoruz, dört büyüklerin denetiminden geçiyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla bu anlamda gerçekten e, farklı belgelerimiz ve e, raporlarımız var.
Hı hı.
Bunun dışında da kendimiz de aslında e, güvenlik tarafına ekstra yatırımlar yapıyoruz. Sürekli sızma testlerimiz, pen testlerimiz gibi teknoloji tarafında e, çalıştığımız firmalar var.
Hı hı. Evet. Kaç kişilik bir firmasınız siz? Yani nasıl bir kadro var içeride?
E, Logo Elektronik yüz elli kişilik bir firma diyebilirim, yüz yüz elli arası ama logo yazılımda bizim için logo yazılımda da çalışan arkadaşlarımız var.
Hı hı. Evet. Logo yazılım zaten galiba Türkiye'nin ilklerinden.
Evet, doğru.
Yanılıyorsam söyleyin değil mi? Yani bin dokuz yüz doksanlar başından bu yana galiba.
seksen dörtte kuruldu.
Hatta.
Ee, Türkiye'nin alanında lider E R P firması zaten.
Evet, muazzam bir dediğiniz gibi o zaman da bir öngörü.
Evet, çok başarılı bir hikaye var.
Baktım seksenlerin başında I B M dışında değil mi?
Evet, evet, evet.
Hiçbir şey yoktu.
Çok başarılı, çok du-, e, böyle duygulandıran da bir hikaye bizi.
Masaüstü bilgisayarları. Evet.
Yurt dışına da zaten firmayı götürdük ve şimdi daha fazla da götürme konusunda çalışmalarımız var.
Nerelerde varsınız Başak Hanım?
Hindistan'da varız, Romanya'da varız.
Hindistan'da. Tereciye tere satmak gibi artık. <laughs>
Romanya'da varız. Şimdi biraz daha alanımızı genişletmeye çalışıyoruz.
Buralarda şirket merkezleri mi, ürünler Mi?
Şirketimiz var, satın aldığımız şirketler var, ortaklık yaptığımız şirketler var. Bunun dışında da Türkiye Cumhuriyetler ve o civarda da yine iş ortaklığıyla hizmet götürüyoruz.
Anladım. Hem hizmet, ürün var mı? Yazılım, ürün de var.
Ürün de var.
Hepsi bir arada. Peki. Biraz o zaman fintech'le de devam edelim. Çünkü siz aynı zamanda bir fintech firmasınız. Hani Türkiye'nin e, kayda değer çok ciddi başarılarından biri devlet tarafındaki e-dönüşümse bir diğeri de herhalde bankacılık sektörü ve fintech'teki olağanüstü sihirbazca çözüm önerileri sunan bir ülke olmamız.
Kesinlikle. Evet.
Hatta yurt dışında bile örnek alınan, değil mi?
Çok.
Bizde ilk patente çıkmış fintech uygulamaları var. Bunları nasıl değerlendiriyorsunuz? Nasıl görüyorsunuz ortamı?
Ya, heyecan verici ve mutluluk verici. Ee, Almanya'ya giden bir arkadaşımla konuştum. E F T'yi çekle yapıyoruz dedi. Birbirimize kağıt çek gönderiyoruz postayla. Biz hani yıllardır böyle bir şey yapmadık herhalde hiçbirimiz.
Hı hı.
Bugün özellikle kimliğimizle de bankalara girip hesap açıyoruz.
Evet.
Ee, çok pratik ve çözüm odaklı bir milletiz bence bir yandan.
Galiba değil mi? Yapı, yapısal yani.
Evet, yani bir şey var. Ben endüstri mühendisiyim. Zaten bir süreç iyileştirme seviyorum ama Türk milletinde böyle bir pratik durum olduğunu düşünüyorum bir yandan da. Bir değer yaratalım, bir çözüm bulalım.
Hı hı. O pratikliği sağladığı, getirdiği için galiba teknoloji çok gözdemiz, değil mi?
Çok gözdemiz.
Çünkü bizim zaten hani kafa yapımıza, beyin yapımıza, hızlıca sonuç almaya dönük olan e, sabırsız karakterimize, <laughs> tez canlı karakterimize de uygun.
Evet, tez canlı bizlere.
E, gerçekten orada da enteresan fintech tarafına uzun belki zaman ayırmak lazım ama biraz sizin bu endüstri mühendisliğinden gelen, sonra da tam anlamıyla Türkiye'de teknoloji, dijitalleşme içerisinde önemli aktörlerden biri olmaya evrilen biraz yaşam öykünüz de aslında çok etkileyici.
Çok.
Bir yandan da Başak Kural'ın sevgili seyirciler İTÜ Çekirdek'te, o çok gurur duyduğumuz Teknik Üniversite içerisindeki işte Kuluçka Merkezi değil mi?
Evet.
İnanılmaz firmalar çıkıyor oradan gerçekten de son dönemde. Orada aktif mentorluğunuz var. Biraz anlatır mısınız hem kendi gelişiminizi ama bir yandan da tabii oradan startup ekosistemine de sokacağım sizi.
Evet. Tamam.
Çünkü sıra dışı siz de başarı öykülerinin bir yandan da tanığısınız.
Evet, ya, e, çok keyifli. E, ben üç yıl kadar önce başladım. E, biz zaten şirkette de Logo Ventures diye bir yatırım şirketimiz var ve e, oradan yatırım yapıyoruz. Dolayısıyla startuplarla çok yakın çalışıyoruz. Şirket içi girişimlerimiz de var. Buna, e, buna da alan açıyoruz. E, ben hem İTÜ'lü olduğum için hem e, İTÜ çekirdeği başarılarıyla çok e, sıkı takip ettiğim için ben de mentor adayı oldum. Sonra da başladım. Ee, geçen seneden önce, iki sene önce Bug Bounty mesela mentorluk yaptığım firmalardan bir tanesi yine bu testleri yapan, güvenlik sağlayan ciddi yatırımlar aldı ve başarılı oldu. Ee, bugün de hala mentorluk yaptığım firmalar var. Ee, ne konuda mentorluk yapıyorum? Pazara nasıl girerler? Ürün ve çözümleri neler? Nasıl bir değer katıyorlar? Ee, rekabette ne durumdalar? Onları biraz hem sorularla challenge ederek hem de birlikte ortak akıl neler yapabiliriz diye düşünerek bazen birlikte iş yapma, bazen kendi network'ümü onlara açma gibi alanlarda birlikte çalışıyoruz. İnanılmaz keyifli çünkü çok ciddi bir enerji var orada.
Hı hı.
E, birçok genç arkadaşım var, çok yetenekli. E, ellerinden tutmanın faydalı olduğunu düşünüyorum. E, bana da çok ekstra keyif veriyor.
Hı hı. Nasıl görüyorsunuz ekosistemi? Yani şu an tabii olunması gereken yere henüz varılmış değil. Ama bir on on beş sene önceki Türkiye ile kıyasladığımız zaman bu startup ekosistemini de gerçekten orada da bir ışık hızıyla yol alındı diyebilir miyiz?
Muazzam, e, biliyorsunuz.
Hani çok etkileyici öyküler var. Ben sıkça konuk, konu ediyorum ve konuk ediyorum burada olabildiğince. Ee, Türkiye'nin her yerinden, Anadolu'nun hatta üniversitelerinden bile çıkan okul merkezlerinden önemli firmalar çıkıyor. E, acayip de başarılara kavuşuyorlar, böyle yüz milyon dolarlık bir anda iki sene içinde değerlemeler falan.
Çok.
Yani Türkiye'nin herhalde hep e, şikayet ettiğimiz katma değeri en başta buralardan gelecek diye düşünüyorum. Ne dersiniz?
Katılıyorum. Oyunu, fintech tarafını zaten biliyoruz.
Tabii.
Oralarda muazzam işler yapılıyor.
Evet, gerçekten öyle.
Hepimiz de konuşuyoruz.
Evet.
E-ticaret tarafı da keza öyle. Ama gıda, tarım, aslında dertli olduğumuz ve ihtiyaç duyduğumuz birçok alanda çalışan bir sürü genç arkadaşım var. Öncelikle buna kafa patlatıyor olmaları zaten çok güzel.
Hı hı.
Ee, ve buralardan hem teknoloji üretimi hem de e, sisteme değer katacak sosyal girişim ya da diğer girişimler konusunda hızlı ben iyi yol aldığımızı düşünüyorum.
Hı hı.
E, tabii ki sadece İTÜ Çekirdek değil, benzer bir sürü program var.
Tabii.
Oralarda çok gelişmeler var. Mentorlar ellerinden tutuyor, yatırımcılar ellerinden tutuyor. Bir sürü melek yatırımcı e, var.
Zaten evet devrede. Ama tabii bu tip firmaların iyice palazlanması için çok büyük e, şeyler alması lazım.
E,
Yatırım turlarına giriyor olmaları lazım.
öyle alması lazım. Bazıları satılıyor bu yüzden. Birleşerek değer yaratmaya devam ediyorlar.
Hı hı.
Bazıları dediğiniz gibi e, ciddi yatırımlar alıyor. Çünkü hem pazarlama alanında para harcamaları lazım hem de bugün Türkiye'de aslında yazılımcı konusu da biliyorsunuz bizim.
Evet. Şimdi ona da biraz değinmek istiyorum ben. Çünkü hani bir milyon yazılımcı yetiştirme noktasından çıka çıka şu an çok böyle belirsiz bir şeyin içerisine girdiğimiz gibi bir de döviz kurlarının bu kadar oynamasıyla birlikte tabii ki Türkiye'deki yazılımcıları bu kadar hani in-house değil de kendi evinde home office çalışabilen insanları burada üretim yapmaya ikna etmek iyice zorlaştı. Maaşlar çok arttı son dönemde. Ee, orada ne yapmak lazım ki bu yazılımcıları burada kalmaya ikna edelim ve daha fazla da yazılım yetişmesine e, yol açalım?
Biraz hayal ortağı yapmak lazım sanırım. Yani para, ekonomi tabii ki çok önemli bir konu.
Hmm.
Biz e, hep ara zamlarla desteklemeye çalıştık firma olarak. Haziran ayında tekrar bir zam yaptık enflasyona karşı çalışanlarımızı korumak için. Bu çok önemli bir konu. Fakat e, dediğiniz gibi kendi evinden ve şehrinden oturarak yurt dışına hizmet verme imkanı olduğu zaman haklı olarak yazılımcı da bunu tercih ediyor. E, burada kendi yazılımcılarımızı
Ve çok daha yüksek bir maaş olduğu zaman tabii yani ortada.
öyle.
Tabii.
Dolayısıyla burada kendi yazılımcılarımızı yetiştirme ve teknoloji öğretmek konusunda çalışmalarımız var ama var.
Var mı? Ne var mesela? Sizin içinde bulunduğunuz yapılar bir yandan W T E K'i de e, es geçmeyelim.
Evet, aynen.
E, Teknolojide Kadın Derneği olmak üzere bir ve TÜBİSAD en başta daha büyük ve çatı olarak.
Orada da çalışıyoruz aynı konuda.
Biraz anlatır mısınız? Ne yapıyorsunuz yazılımcılar konusunda?
Memnuniyetle. E, aslında bu konuda eğitim veren birçok firma var. Bu firmalarla işbirlikleri yaparak Kamplar açıyoruz. Bootcamp'lerde e, yazılıma yeteneği olan, yaz-, yapmak isteyen kadınları, kız çocuklarını, VTech tarafı için söylüyorum ki orada da sadece kadın, kız çocuğu diye ayırmıyoruz.
Hı hı.
yüzde yirmi erkek kotamız da var her zaman.
Hiçbir zaman değil mi yani?
Zehra Hanım da onu söyler, çeşitlilik, pozitif ayrımcılık yapıyoruz orada da.
Erkeklere post, erkeklere pozitif ayrımcıyız diyorsunuz.
<laughs> Ee, kendi şirketimizde de buna çok önem veriyoruz. Ee, zaten yüzde elliye yakın kadın oranımız var. Teknoloji şirketleri içinde çok e, ciddi bir oran. Ee, öğretiyoruz ve stajyerlerden çok alıyoruz. Yeni mezunlardan, mezun olmamış arkadaşlarımızdan çok alıp değer katıyoruz. Ben biraz da hayal ortağı derken şunu demek istedim. Biraz anlam yaratmak da önemli. Sadece hani sabah kalktım, işe geldim, şu kadar para aldım değil de gençlerde gördüğümüz çok fazla bir hikayenin parçası olma arzusu var.
Evet.
İşte bizim şirketi yurt dışına açma ya da buradan bir unicorn olma ya da yeni bir servisle e, yüz binlerin sizin ürünlerinizi ve servislerinizi kullanması ve orada inisiyatif alabilme, orada bir e, ürünün elinden tutup devam edebilme, sadece söyleneni yapmama gibi de beklentileri var bence gençlerin.
Hı hı. Evet.
Bu yüzden de daha esnek, onlara e, iletişimi doğru, açık iletişimle birlikte gelişerek, hatamızı, sevabımızı, günahımızı paylaşarak biraz iş yapmaya çalışıyoruz.
Hı.
Bence o anlamda da e, kıymetli ve değer yaratan bir ekosistemimiz var.
Kolay da bir kolay da bir ekosistem değil ama değil mi?
Değil, değil.
Şirket içi ekosistemden söz ediyorum bu defa.
Tabii ki, tabii ki.
Bu bahsettiğiniz şey. Hani iyi bir liderlik mi istiyor, nasıl bir organizasyon istiyor, nasıl kafa yatırdınız bunun üstüne?
E, bence iyi...
Mutlaka çok çalışıyorsunuz siz de kendi adınıza bir yönetici olarak yıllardır.
<laughs> Evet, evet. E, Evet, Logo Elektronik'te altıncı yılım.
E, altıncı yılınız eLogo'da.
Bundan önce de zaten telekomünikasyon ve bilişim alanında çoğunlukla çalışmıştım. Bir kere nesiller çok değişiyor, beklentiler çok değişiyor. Onu çok iyi anlamak gerekiyor. Bunun da biraz insanı fark etmek, insana dokunmayı sevmek, karşındakinden e, ne beklediğini ve ihtiyacını anlamak gerekiyor. Çünkü insan, e, çalışan profilleri de çok farklı birbirinden.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla herkesin beklentisine, ihtiyaca uygun yapılara doğru gitme bence bizim için önemli. Bunu işimizde de böyle yapıyoruz. Yani customization, müşteriye göre uygun çözümü sunuyoruz diyoruz. İçeride de çalışanımıza göre uygun çözümü sunmaya çalışıyoruz aslında.
Hı hı. Hı hı. Peki ve doğru ekosistemi yaratabilmek önemli. Her şeyde olduğu gibi.
Evet, bir de bunu dışarıda da yapıyoruz Ahu Hanım.
Evet.
Yani hem şirket içi ekosistem hem de iş ortakları ve dışarıda iş yapan firmaların yeteneklerini de bizim yeteneklerimizle birleştirmek de bizim için önemli.
Hı hı.
Bazen outsource, bazen gelin birlikte bir iş yapalım, buradan birlikte değer yaratalım ve e, hayata böyle herkesin kazanacağı bir e, değer aldığı bir platforma doğru götürmeye çalışıyoruz.
Evet. Peki. Çok çok teşekkür ediyorum Başak Kural. Sizden sonra önemli bir perakende tarafının Sinan Öncel'i ağırlıyor olacağım. B M D'nin Genel Başkanı perakendeyi konuşuyor olacağız. E-ticarette düşüş ciddi oranda var. Yani pandemiyle böyle pik yaptı. Pandemi bitti. Herkes yine de her şeye rağmen mağazaya akın akın gitmeye ve alışverişini orada yapmaya başlamış.
Mağazalara gidiyoruz.
Evet, yine de online'a hiç girmediği kadar yeni giriş oldu, yeni entry oldu.
Ama insanın da fıtratında galiba o networking içinde yer almak var değil mi? Hani bunu da
E, doğru. Bir düşüş var. Ben onun tekrar bir yerde çıkacağını düşünüyorum. Çünkü çok ciddi bir pikti bir yere.
evet tabii.
E, ama öğrenen de bir sürü insan var e-ticareti bu sayede. E, bakalım ama mağazayı da seviyoruz değil mi? Dokunmayı, bir deneyelim, giyelim.
Kesinlikle. Kesinlikle. Mağaza yani alışveriş sadece alışveriş değil. Yani futbol için söylenen bir söz vardır. Çok çok teşekkür ediyorum Başak Kural. eLogo Genel Müdürü olarak çok değerli, kıymetli katkınız var. Ee, sizin de ciddi bir başarı öykünüz var. Onu da bir başka yayında daha ayrıntısıyla buluşmak ve konuşmak dileğiyle diyorum.
Memnuniyetle. Teşekkürler.
Buradan kısa bir reklam arasına gidelim. Reklamların hemen ardından da Birleşmiş Markalar Derneği Başkanı sevgili Sinan Öncel'le burada olacağız. Ee, kendisiyle dediğimiz gibi birazcık tabii ciddi hareketli bir Mayıs ayını arkamızda bıraktık. İşte bir sürü günümüz var. Anneler günü, babalar günü, işte bayramlar derken e, bir on gün sonra da yeniden bayrama hazırlanırken piyasaları biraz konuşuyor olacağız. Turist etkisini konuşuyor olacağız. Az önce Başak Hanım'la konuştuk. E-ticaretteki düşüş, offline tarafındaki güçlenmeyi tekrar konuştuk.